Sit alanı, tarihi, kültürel ya da doğal değeri olan, yani kıymetli görülen yerlerin devlet tarafından koruma altına alınmış hali. Kısacası burası özel, dokunma diyor devlet bu tip bölgelere. Bu alanlar işte arkeolojik, tarihi, doğal, kentsel sit alanı gibi çeşitlendirilebilir ve hepsinin bir de birinci, ikinci, üçüncü, üçüncü derece gibi koruma dereceleri var. Tabii derece yükseldikçe burada yapı yapmak, tadilat yapmak neredeyse imkansıza yaklaşıyor. Yani bir arsa ya da ev alırken özellikle bazı semtlerde, bazı bölgelerde burası sit alanı mı diye bir bakın. E, çünkü eğer sit alanıysa kafanıza göre her tadilatı ya da orada herhangi bir inşaatı yapamıyor olabilirsiniz. Özellikle sit alanı eşittir kıymetli ve korunan bölgeler. Bu bazen yatırımınıza değer katan bir unsur olur. Bazen de işinizi zorlaştırabilir. Bu nedenle böyle bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız mutlaka burası sit alanı mı diye gerekli araştırmaları yapmanızı öneriyorum. Bu tip yatırım yapmayı düşünen tanıdıklarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmayın.